Evet, yurt içi haberleriyle başlayalım. İlk haberimiz Merkez Bankası'ndan geliyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bugün Ocak ayına ilişkin finansal hizmetler istatistikleri ve finansal hizmetler güven endeksi rakamlarını Ankara'da saat onda açıklayacak. Şimdi hemen dünün verilerini de aktaralım sizlere. yirmi üç Ocak Pazartesi Borsa İstanbul'un kapanışının ardından neler olmuş bir bakalım isterseniz. Borsa İstanbul BIST yüz Endeksi seksen beş virgül doksan bir puan azalarak beş bin dört yüz dört virgül kırk üç puandan kapandı. Yatırım uzmanlarımızdan Mertcan Karatepe bizlerle. Abi ilk önce dünle başlayalım.
Evet.
Dün ne oldu?
Dün ne oldu? Dün şöyle söyleyeyim Cihan. Biliyorsun genel olarak baktığımız zaman ee, son yedi seanstır biliyorsun yeşil mum yakmıştık artık.
Hı hı.
Piyasalar ciddi bir te- toparlama eğilimine girmişti. Baktığımız zaman gerçekten hani nedir? beş bin beş yüz altmış sekiz seviyelerinden tepki almıştık artık hani biliyorsun. Akabinde zaten bu baskıyla peşinden zaten bankacılığın da liderliğiyle biliyorsun geçtiğimiz hafta ciddi yükselişlere şahit olmuştuk. Bu kazanımları aynı şekilde bir kar satışları muhakkak olmalıydı.
Hı hı.
Yine aynı şekilde bunun da etkisiyle bir düzeltme hareketi diyebiliriz bunun için. Ayı piyasası veya düşen trend için konuşmak için hala çok erken. Netice itibariyle baktığımızda çünkü Eylül ayının sonundan itibaren başlayan bir yükseliş trendinin beş Ocak'a kadar sürdüğünü gördük. Hani böyle uzun bir trendin de muhakkak hani böyle dalgalı ki önümüzde seçim gibi hani bir gündem varken böyle bir dalgalı düzeltmelerin gelmesi zaten olasıydı.
Olası diyoruz.
BIST otuzdan özellikle şaşmamaları gerektiğini düşünüyorum ben.
Hı hı.
Bunun haricinde bir de özellikle hani illa hani BIST otuz dışına çıkılıyorsa bile muhakkak hani yıldız pazar içerisinde kalınması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü henüz bu piyasanın dinamiklerini bilmeyen yatırımcı borsanın alternatifsizliğinden kaynaklanan bir cazibe dolayısıyla gelmiş yatırımcıdır.
Hı hı.
O yüzden hani mümkün mertebe hani bu işin piyasasını anlayana kadar hani mümkün mertebe daha sığ tahtalardan uzak durulmasını şiddetle ta- yani tavsiye ediyorum.
Hı hı.